Bakın sosyal medya trollerinin yaygarasıyla zorlama bir takım iddialarla Türkiye'nin en çok takip edilen gazetecilerinden İsmail Saymaz ve Fatih Altaylı'ya da soruşturma açtı. Tam böyle İsmail'e işte yanındayım diye telefondan mesaj atıyordum. Kapım çaldı. Posta memuru geldi. Tebligat verdi. Ya iki yeni dava daha açılmış benim. <laughs> Birinde Adalet Eski Bakanı Bekir Bozdağ. Özgür Özel'in mesir macunu normalleşmesi işte bu. Ve şu kadarcık kısa sürede bunca siyasi baskı alameti belirmişken, bakın alamet bunların hepsi. Sadece 7 ay önce ya ikinci parti konumuna düşen saray rejimi Özgür Özel sayesinde yeniden toparlayıp kendini sağlı sollu saldırıya geçmişken hala bundan sonra ne olacağını filan merak edenler var ya. Ne olacak acaba? Kayyumlar devam eder mi? İşte tutuklamalar, soruşturmalar devam eder mi? Yeni siyasi yasaklar gelir mi filan? Merak edenler var hala.